İstanbul gibi yaşıyor gözlerin hâlâ. Senden kalan bir şehirim sanki. Bana çeşmeleri bıraktın hatıra gibi. İsmini nakşettim sebillerine. Ellerinden içeyim Kevser tadını, bir çölün susamış sıcaklığında. Taneler hep seni fısıldar bana, kainat gururla anar adını. Ben kalbimi parçalar, inci yaparım. Bu şehri gönlümde yeniden kurarım. Varsın olsun köylerin harabe, seni ülkemin şahı yaparım. İstanbul gözlerinde seni yaşatıyor. Bir tarih anlatır o gülüşlerin. Ben sana vurgunum, ben sana şair. Yapraklara anlatır dökülüşlerin. Terk edip gittiğin bu öksüz şehri yeniden kurarım çeşmelerinle. Sebiller uçuşur parmaklarından, efsaneler dökülür dudaklarından. İstanbul gibi yaşıyor gözlerin hâlâ, senden kalan bir şehirim sanki.